Babatorik.
Herkese merhabalar. 1 Şubat günü Serie A 21. hafta mücadelesinde Atalanta Genoa'yı ağırlayacak evinde. Atalanta baktığımız zaman ligde geçtiğimiz hafta çok önemli bir galibiyet aldılar. Çünkü çok kötü gidiyorlardı son 3 haftadır. 3 hafta üst üste mağlup geldiler. Zayıf Cesena karşısında galip gelmeyi bildiler ama önemli de bir eksik verdiler açıkçası o maçta. Gustavo Denis'in, ki onlar için çok önemli bir oyuncuydu forvet hattında, kırmızı kart görmesi bence onları bu hafta çok fazla zorlayacak. Çünkü baktığımız zaman 24 gol atmış bu sene Atalanta ligde. Bunun 12'sini Gustavo Denis atmıştı. Hani gerçekten hücum anlamında zaten kısıtlı bir takımdan bahsediyoruz ve bu kırmızı kartta ben onların canını sıkacağını düşünüyorum. Ama rakipleri Genoa da gerçekten deplasman konusunda rezil bir durumda. Zaten çok kötü gidiyorlardı. Şu son 3 haftadır maçlarına baktığımızda hani savunmaları inanılmaz hatalar veriyor. 4-5 gol, hatta hani rakip takımların çok fazla gol kaçırdığını da görüyoruz o maçlarda. Daha farka gidecek maçlar bile oynadılar. Hani o yüzden Atalanta için o kadar da kötü bir hafta değil belki de Genoa gibi zayıf bir deplasman takımıyla oynamaları. Ben o nedenle Atalanta'nın yine galibiyete bir adım daha yakın olduğunu düşünüyorum. Hani katı savunma yapmaları. Genoa belki çok gol yiyor ama çok da gol atmaya çalışan bir takım. Ama katı defansı Atalanta'nın Genoa'yı durduracaktır ve hani galibiyete daha yakın takım bence ev sahibi takım. Ancak gol bahsi olarak ben asıl banko bahsimi önereceğim. Alt üst bahsinden alt diyeceğim. Çünkü gerek Atalanta'nın katı savunması gerek de forvet oyuncularının kırmızı kartla cezalı olması bu maçı bence alta götürecektir. Ama maç sonu bahsinde de denenmesi gerekiyorsa bir ev sahibi takımının galibiyeti denenmeli.
Babatorik.